İnsanoğluna niçin irade verilmiştir? İyi bir seçimi yapsın. Daima bütünün ve bütün özlerin hayrına olanı seçsin diye.
Her bir deneyiş aslında yeni bir deneyişe kapı açıyor.
Böyle bir yazı, iyilik iyidir diye. Çok basit bir cümle. İyilik iyidir.
Hepimiz iyiyiz mi diyorsun?
Hepimiz iyiyiz, iyi olma yolundayız.
Bazen role o kadar çok kaptırıyor ki sanki insan olarak hepimiz diyelim.
Hı hı.
Senin elinden bütün gücü alsak sen kimsin? Senin elinden ismini alsak, senin elinden işini alsak, senin elinden arabanı alsak sen kimsin?
Can kurban tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum.
Hepimiz iyi miyiz? Bunu konuşacağız bugün. İyilik ne demek? İnsanlar iyiliği unuttu mu?
Buradan bakınca da çok tehlikeli bir yer aslında.
Evet.
Gece yuvarlanmadı gibi duruyor.
Var konuşacak mısın? Hepimiz iyi miyiz? Hayır.
Herkes iyi değildir.
İnsanların iyiliği bu dönemde çok fazla sorduğu ve dünya ortamına baktığı zaman aslında iyilikle ilgili iyiliğin daha görünür olmayışından yana bir şikayet var. İyiliğin karşılığını göremediği için insanlar birçok yönden bir içi boşaltılmış gibi yaşıyor. Hayattaki iyilik standardı ne? Herkesin tabii farklı bir iyilik standardı var ve bu iyilik standardını şu anki günümüz koşullarında herkes farklı ölçülerde değerlendirdiği için o hepimiz iyi miyiz sorusuna elbette zor bir cevap verilebiliyor dünyanın içindeki durumlara bağlı olarak. Ancak yine de bu soruyu güncel tutup hepimizin iyi olması için ne yapması gerek? O mutlak değerdeki iyiyi nasıl tekrardan altını doldurabiliriz? Nasıl tekrardan o mutlak dengedeki iyiyi çoğaltıp daha görünür hale getirebiliriz? Ne yapmamız gerek? Hepimizin iyi olması için neyi daha çok ön plana çıkartmamız gerek? Sanki bazı şeyleri yeniden hatırlamamız gerekiyor. Hepimizin o iyiyi görebilmesi için İrademizi hatırladığımız zaman bizim bir irade sahibi oluşumuzu daha fazla unuttuğumuz bu bahsi gün yüzüne çıkarttığımız zaman o hepimizin iyi tanımını daha böyle değerli, içi dolu yaşayacağını ben hissediyorum. Çünkü irade sahibi olan insan ister kendisindeki tercihleri kendisinin iyiliği için kullanacak, ister irade sahibi olan insan kendisinin tercihlerini kendisindeki iradeye uygun düşmeyen <clears throat> daha farklı eğilimlerde kullanacak. O zaman aslında iyiliği seçme iradesi de insanda. Bunu unutmuş olan insan var. Kendisinin iyiliği seçme iradesini daha fazla gün yüzüne çıkartması gerek. Tek olan vahdet şuurundaki tek seçeneğin bu iradeye bağlı yaşamak olduğunu hatırlamamız, o unuttuğumuz insani değerdeki irade gücümüzü ortaya çıkartmamız gerekiyor. Evet, şimdi sizler kalbinizden dökülen hisleri yansıtın.
Bence her insanın içerisinde aslında bir iyilik potansiyeli var. Yani fıtrat dediğimiz doğuştan getirdiği, yani bozulmamış, içerisinde benliğin karışmamış olduğu bir doğal hali var. Tabii zamanla, gelişimle birlikte insan dünyanın çokluk ortamına, illüzyonuna kapılarak temelinde, özünde taşıdığı vahdet bilincinden uzaklaştıkça aslında görünen, görünür kıldığı, algılayabildiği her şeyin birden yansıyan hüzmeler olduğunu unutup çokluk illüzyonuna kapıldıkça, benliği ön plana aldıkça iyilikten gittikçe uzaklaşıyor. Aslında iyilik bir böyle bir ray gibi düşünebiliriz, bir orta hat. Oradan ne kadar hani çokluk illüzyonuna kapılırsa o iyilik hattından uzaklaşıyor. İyilik bir seçim. Hatta bir tane bir videoda bir sanatçımız şöyle bir cümle kullanmıştı. Bir mezarda okumuş böyle bir yazı. İyilik iyidir diye. Çok basit bir cümle. İyilik iyidir diye. Yani biz günlük hayatımızda her zaman seçimlerle karşılaşırız. Anda seçimler yapmamız gerekir. Orada iyiyi de seçebiliriz, kötüyü de seçebiliriz. Ne kadar iyiden yana seçimimizi kullanırsak, ne kadar oldurmaya hani yönelik çabalar sarf edersek, yani yıkmaya, yakmaya, dağıtmaya, parçalamaya, bölmeye değil de birleştirmeye, odaklanmaya, daha çok orta hatta hani birlikteliğe, bütünselliğe önem verirsek iyilik o zaman daha da yücelecektir. O yüzden herkesin içinde iyilik olduğunu düşünüyorum. Onu yeniden hatırlaması ve özüne dönmesi gerektiğini düşünüyorum.
Spontan.
Ben iyiliği iyi insandan türeyeceğini böyle hissiyat olarak iyi insanın iyilik yayabileceğine inananlardanım diyebilirim. Çünkü insan mutlak olana yaklaştıkça yaşadığı her olayda, hadisede kendindeki o eksik yanlarını sorguladığı sürece iyi bir psikolojik yapıya sahip oluyor. Psikolojik yapıya sahip olduğu motivasyonu ve etrafa davranış şekilleri de o psikolojik yapıya göre şekillendiği için iyi insan, güzel konuşan, kendindeki o pozitif yanlarını etrafa saçan bir insan oluyor. Böyle insanlar da genelde iyilik yapmak içinden gelen böyle kötü düşüncelerden sıyrılmış, kötü hal ve davranışlardan sıyrılmış, kötü alışkanlıklardan sıyrılmış bir yapıya bürünüyor. Bendeki iyilik kavramı bunun temelinden, yani insanın içinden dışına yansıttığı bir güneş gibi parladığı bir kavram olarak doğuyor. Özde hepimiz iyiyiz ama dünyanın şartlarında çeşitli varyasyonik haller, yaşamlar muhatap oldukça biraz ondan uzaklaşıyoruz.
İşte az önce dedin ya öz. Demek ki unutulmuş bir öz var.
Evet.
O unutulmuş özle birlikte insan aslında o zaman özde iyiyse orayı nasıl hatırlaması gerekiyor sence?
Özde iyi insan olması için geçmiş dönemlerden beri kitaplar, öğretiler insanlara tanıtılmış. Ne oldu? Özdeki bilgiyi açığa çıkartması için oku emrine uygun olarak bir arayış içine girip o arayışını, o iyilik, iyi insanı ortaya çıkaracak bilgiyle muhatap olması gerekir. İnsanların bu dönemde o iyiliği aradığını düşünüyorum. Ama farklı yaşamlarda, farklı ya, bilgiler o kadar çeşitlendi ki hangisine yönelip onun kendine iyi geleceğini tam kıstasa oturtamıyorlar. Ama bu merak olgusu dediğiniz gibi merak edip farklı farklı bilgilerden yararlanıp onu öz bilgiyi bulma yolunda bir gayret gösterse zaten ben inanıyorum ki onu yolunu açıcı, onu bir yola, rotasyona sokucu bir hale dönecektir.
Görüntü bir en azından sen seçtiğin seçenek hepimiz özde iyiyiz.
Özde iyiyiz.
Evet, hepimiz özde iyiyiz.
Evet, biz özde iyiyiz.
İnsanlar bu iyi tarafını nasıl daha fazla bulabilir bu dönemde?
Özde tabii ki bütün varlıklar kaynaktan geliş potansiyellerince iyiler. Ama tabii ki bu deneyim ortamında, bu laboratuvar planette bütün özler kaynaktan geldi, kaynağa döneceği için bu dönüş yolunda yapmış oldukları deneyimlerinde bazen iyi davranırlar özlerinde, bazen adı nedir? Unuturlar. Kendi egosantrik kişiliklerinin ortaya çıkmasını sağlarlar. Bu şekilde artı ve eksi dengelerle yönlerini bulmaya çalışıyorlar. Kaynağa dönüş yolundaki tabii ki artı olarak yapmış oldukları iyilik potansiyellerinde esasında iyilik nötr olmak demektir. Tam bir nötrlüğü kazanan bir bilinç zaten kaynağın sonsuz ilahiyane olanın tam istemiş olduğu bir potansiyele gelmiş olduğunun göstergesidir.
Evet.
Bu da tabii ki bayağı bir meşakkatli bir olgudur. Bazı yeryüzünde dünyadaki şu anki bilinçleri çoğu iyiliği kendi adı nedir potansiyellerince kendilerine uydurmaya çalışanlar da var.
Hayatın o illüzyonundaki değerlerle iyi olmayı arayanlar var. Ama tabii ki bizim buradaki iyilik kavramımız bunlardan çok daha öte. İşte Hazreti Mevlana diyor ki işte bir mum ışığı diğer mum ışığını diğer mumu yaktığı zaman o kendi ışığından ne kaybetmiş olur? O yüzden aslında herkesin bir ışığını başkasına da vermesi. Yani herkesin unuttuğu asıl olan öz kimliklerini hatırlatmak için ışık vermesi de bu dönemdeki ihtiyaç olan bir iyilik. Bu böyle de bir iyilik var. Yani daha fazla insan kim olduğunu hatırlarsa asıl özü bulacak.
Evet.
Yani nasıl daha fazla kim olduğunu hatırlayabilirler?
Bu potansiyel kendi içlerinde var. Kendi içlerindeki potansiyeli dışarıya çıkartacaklar. Yani burada yapmaları gereken her bireyin kendisine ait bir olgu. Bu olguları beraber yaşayacaklar. Normal yapmış oldukları bütün yaşamlarındaki kendilerini yetiştirecekleri, kendilerini eğitecekleri ve içlerindeki potansiyeli dışarıya vurduracakları bir olgular çerçevesinde hareket etmeleri gerekiyor.
İnsanoğluna niçin irade verilmiştir? İyi bir seçimi yapsın. Daima bütünün ve bütün özlerin hayrına olanı seçsin diye Allah yarattığı kulunun eline kendi iradesini teslim etmiştir. O yüzden özünü hatırlayabilen bir insan Allah'ın ona teslim ettiği bu iradeyi Daima iyilik yapmak üzerine kullanacaktır.
Allah'ın ona teslim etmiş olduğu irade doğrultusunda hareket eden insan zaten öz insandır. Kendisi de zaten iyiliğin kendisi olmuş demektir.
Evet, artık iyiliğin de kendisi olmuş demektir. O zaman hepimiz iyi miyiz? Sen bunu mu seçiyorsun?
Tabii ki yeryüzünde adı nedir? İyi olabilmek için çok mücadele etmesi gereken bir konu. Bu mücadeleyi tamamlayan kendi öz potansiyelinden, iradesiyle birlikte Allah'ın istemiş olduğu doğrultudaki arzusunu çıkartan insan iyidir.
Aç kolunu. Bak şimdi sana iyilik aşısı yaptım ben.
Ver damarda.
<laughs> Şimdi
Tamam. O.
iyi olmak ne demektir senin için? Hepimiz iyi miyiz?
Yani hepimiz iyi olma çabasındayız. Yani insanlar aslında yaratılıştaki kendi öz varlığını unutmuş ve dünyanın Matrix ortamına daldığı için iyiliği buradaki yaşam şekli haline getirmiş. Yani iyilik, sağlıklı olmak, bol para kazanmak, yaşamın belli bir seviyesinde basamak basamak yükselmek olarak görmüşler. Ama gerçek iyilik mutlak iyiliktir. Kendi iradesine sahip olan, kendi özünü hatırlayan, bu dünyaya neden geldiğini bilen insan iyiliği için uğraşır, iyi olmak için uğraşır.
Birçok insanın özdeki iyiliğini unuttuğunu vurguladık. Özdeki iyilik ne katar aslında bize?
Allah'ı kalbinde hissetmek çok önemli. Allah aşkını kalbinde hisseden her insan iyidir. Bu hissi dünyaya değil de içsel olarak baktığı zaman o iyiliği ortaya çıkartabilir. Hissetmemiz lazım, onu yaşamamız lazım.
Hissederek yaşamamız lazım diyorsun.
Evet.
Ve bu yönden dürüstlük değerleriyle, dürüstlüğün iradesine yönelip içimizdeki iyiyi, unuttuğumuz iyiyi dünyasal açıdan değil, ilahi yani sonsuz olanın bütünselliğine vakıf olarak yaşayabileceğimizi hissediyorsun. Hepimiz iyiyiz mi diyorsun?
Hepimiz iyiyiz, iyi olma yolundayız.
Bazen role o kadar çok kaptırıyor ki sanki insan olarak hepimiz diyelim, insanın bütün iktidarı, bütün iktidarının kendisi olduğunun yanılgısına varması diyorum.
Hı hı.
Bütün gücün, çünkü güç çok şey bir şey yani, gücü alırsan eline bırakmak istemezsin. O gücün elinde olduğunu zannediyor. Tamam, bir iraden var ama o iradeyi sen İyiliğe çevirip teslimiyetle yaşarsan güzel bir manayı yakalamış oluyorsun. Öbür türlü bütün gücünü eline alıp yaşasan da bunun bir garantisi yok. Yarın o iktidarın gidince ne yapacaksın? Yarın o gücün senden çekildiği zaman ki yarının ne olduğu belli olmayan bir mukadderat programı içerisinde olan bir varlık nasıl bütün gücü her an elinde tutabileceğini zannediyor? Bu da bana biraz bazen böyle bir sorguladığım zaman garip geliyor diyeyim. Biz diyoruz ki senin elinden bütün gücü alsak sen kimsin? Senin elinden ismini alsak, senin elinden işini alsak, senin elinden arabanı alsak sen kimsin?